Ki ya Ebu Zer, gezdiğin yerde, yürüdüğün yerde, abdestli, abdestsiz, gece, gündüz, takatın yettiği kadar, dilin döndüğü kadar, mestetate zikrullah, Allahü Teala'yı çok zikret diyor. Şimdi zikrullah bol zamanda çok az yapılıyor ama dar zamanda çok yapılıyor. Eğer Allah göstermesin şu şehre büyük bir zelzele olsa, evler yarılsa, yerler yıkılsa, bütün her şey gövde gürlese, şimşek atsa, yıldırım atsa, her yerden yangın çıksa, zelzele devam etse, hiç zikrullahı benimsemeyenler, cehri zikrullahı benimsemeyenler Allah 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 diye bağırır. Neden? Korktu da bağırıyor. Neden korktu? Allah'ın alametini gördü. Hakiki dervişler öyle bir şey olmadığı halde Allahü Teala'dan aynı korkar ve aynı zikri yapar. Düşmanla karşılaştığın zaman cephede bir ölüm kalım savaşı var. Süngü tak dedin. Hücuma kalktığın zaman hiç zikir yapmayan adamlar Allah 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 hücuma kalkar. Neden? O zaman da hiçbir yardım kalmadı. Kimseden yardım kalmadı. Bir tek Allah'tan yardım kaldı. Bir tek Allah'ın yardım edeceğini biliyor. Bunun için herkes Allah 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 al. Denizde evvelce tahta gemiler varken dalgaya tutuldu muydu? De gemi tamamıyla gemiden ümit kesildi miydi? Gene aynı bağırmalar olur. Çok korktu muydu? Yine bağırır. İşte Cenab-ı Hak Teala Hazretlerinden bu dünyada aynı korkuyu çekenler bu dünyada bol zamanında yine aynı zikrullahı yapar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri annesinden doğdu. Doğar doğmaz, annesinden doğar doğmaz şöyle Beytullah'a karşı ol Resul, yüz yere vurmuş ve kılmış secde ol. Secdede başı dili tahmid eder, hem getirmiş parmağın tevhid eder. Secdede başını sallar, annesi diyor.
Doğar doğmaz secdeye kapandı. Peygamberimiz başını sallamaya başladı. Dili de hareket etti. Hem dili hareket ediyor, hem başı hareket ediyor, hem de parmağını getirmiş tevhid ediyor. İşte La ilahe illallah derken parmak kaldırmak ondan kaldı. Eşhedü en la ilahe illallah. Ne? Peygamberimiz hem getirmiş parmağın tevhid eder secdede, dili hareket ediyor, başı hareket ediyor, hem de başını sallıyor, tevhid ediyor. La ilahe illallah'ın adı tevhiddir. Tevhid, la ilahe illallah zikrine tevhid derler. La ilahe illallah değil zikrediyor. Ezan okunuyor. Ezanda eşhedü en la ilahe illallah. En sonunda yine la ilahe illallah. Bir kafir Müslüman olacak. Ona da sesle eşhedü en la ilahe illallah diye zikir ettiriyor. Bir insan ölecek. İmanını kurtarmanın için eşhedü en la ilahe illallah diye selavat-ı şerife getirtiyor. Bunların hepsi yapılıyor. Ondan sonra cehri zikri yok. Bu bid'attir, bu bilmem ne. Öyleyse ezan bid'at. Kelime-i şehadet bid'at. Kafiri Müslüman etmenin için kelime-i tevhid, kelime-i şehadet getirmek bid'at. Ölünün başında söylemek bid'at. Hepsi bid'at.